Olduğu için annem zaten şey yaptı.
Yedide evdeydin.
Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Hı.
Bugün sizinle birlikte tekrar oynuyoruz.
Ya bugün pazar.
Hemen hemen on bir on iki saat.
Herkes konuşmazsa konuşmalarınız çıkıyor
on iki saat mi çalışıyorsun?
Ben bunun sistemini anlamadım.
yalnız. Yalnız video çekiyorum, çok konuşmayın.
Ben işe giderken sabah altı, akşam altı diye anlaştık.
Buradayken mesela altıda kapatıyor.
<laughs>
Hı?
Buradayken altıda kapatıyor. Buradayken.
Artık altta
Yazın altıda kapanmaz da.
Şimdi öğreneceğiz de.
Ha, evet.
Onlar arkadan avrar.
Geçen, geçen buradayken işte sekizde kaç? Sekiz
O da şey, neydi Serkan muhabbeti yaptı ya. Ece erken kapatıyormuş, sekizde kapatmıyormuş.
Benim
Ha,
Öyle bir muhabbet mi var
istediğim
Çeşme'deki dükkanı
arasında?
mi?
ben erken kapatmışım.
Öyle demiş.
Kim demiş?
Serkan.
Serkan abi Bahar ablaya öyle söylemiş. Bahar abla da bana söyledi. Dedi Serkan abim dedi böyle böyle dedi hani dedi haberin olsun dedi. İzin abla dedim ben hayır sekizden önce kapatıyor diye değil.
Manyak sekizden önce kapatıyor diye laf etmiş. Ne, ne için?
Erken kapattı demiş sadece. Ki ben altı buçuk yediden önce dükkanı kapatmıyorum.
Neredeyse yalnız ona harcayabilirim.
Ha, kameradan görüyordur o.
Mercimek.
Kamerayı geçtim zaten. Alarmı kuruyoruz ya, alarmı kurduğun saat yazıyor ekranda.
Evet.
Yatmayı alayım mı?
Ve imkansız benim o saatte dükkanı kapatmam.
Belki almak istedim diye düşünüyorum.
Tamam akşama haberleşiriz.
Alayım ya. Canım istedi, aldım.
Olur olur olması ayarlarız biz.
Bunu aldım ama.
Hiç merak etme. Tamamdır.
Oysa internet gitti.
Yani hiç çalışma modunda değilim açıkçası.
Çok konuşmayın, video çekiyorum yalnız.
Ama yazın bu marina olursa iyi olur.
Anne! Anne!
Hani ama sen de yapma.
Bunu
Ay.
İşte bak Konakla falan ha sezonluk işte üç dört ay sezon çalışmalı işte
Sezonluk değil mi orası? Ne yapacağım dedi?
Tamam.
genelde.
Marina'da.
Yani Sami'nin dediği çalışacaksın bütün kış diyor. Şurada da çalıştın üç ay dört ay diyor. Bütün kış çalışmana bedel diyor. Yani hani o parasını alacaksın diyor, anladın mı?
Doğru söylüyor.
Kışın da çalışamazsın diyor. Asya'ya gidip götürürüz ben yapamam yani diyor hani.
Sadece keşke kışın çalışsaydı. Hmm.
Mert oluyor başlar gibi.
Yalnız ne alaka?
Okula başlayacak, dersleri olacak.
Tabletinde oynuyorum. Telefonda oynuyorum. Telefonda böyle oluyor.
Okula git gel. Seneye mesela o çıkacaklar, biri girecekler.
Onlar arkadan havşar sar her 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 or er.
Benim o saatlerde okulda olmam gerekiyor her gün. Yemek molası.
Gardan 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 gardan
Birinci sınıf daha. Bırakamam ki tek başına.
Yani nasıl
gar.
Al, eve de alıp getiremem.
gelecek gidecek?
Anlar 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 anlar.
Bilmiyorum, belki getiririm. Motorla kadar gelirim beş dakika.
Anlatın anlar anlar ganan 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 ganan
Bilmiyorum yani ne olacak. O kadar karışık ki durumum yani hani. Yani depresyondayım zaten. Canım bir şey de istemiyor.
Onlar arkadan
Bütün gün Kore dizisi izledim ya, var mı böyle bir şey? Abuk subuk yani şeyler izliyorum <laughs> gör halime. Telefondan bakıyorum. Alt yazılı bir de. Şaka gibiyim ya.
Evet.
Söylüyorum ama kimse inanmıyor.
İyi yaşa.
Gerçekten. Kore dizilerine kadar düştüysem artık.
Onlar arkada.
Kimse anlamaz artık.
Hiç canım yok aslında depresyona girecek ama giriyorum işte niyeyse.
Onlar arkada.
Ay dün Bütün gün ev topladım bak saatlerce. Misafir vardı zaten. Bugün topluydu.
Dedim ki Asya ben de
Bir şey yapmadım. Bütün gün oturdum.
Bugün iftar yemeğine gitmişler.
var.
Kim?
Ama
Bizimkiler, annem.
Nereye?
Fransa'daki gittiler ya, Pınar falan ya.
Sütçü, sütçü teyze.
Ha.
Ben
Bunda makyaj yok değil mi benim?
Aa,
Tamam. Gözüm yok can da. Yazıyorlar habire onlar da. Yok İsrail işte elit yazıyor. İşte bu kadar adamın arkasında yaptırdı, şey yaptı. Kimse yapmak zorunda değil yani. Ben alayım da yapayım da bana ne ya, Allah Allah. Bir de azar işitiyorsun yani yapmıyormuş diye. Kimse zorunda değil ki.
Okul mu?
Hayır be, AK Parti.
Ha.
Zaten sinir oluyorum. AK Partili değilim.
Zaten
Ben değilim zaten. Benim olmadığımı da biliyorlar yani.
Herkes saçmaladı zaten. Her şey saçmaladı.
Ya dediğim gibi oluyor. Hükümet nereye gidiyor, ne oluyor? Gerçekten.
Haberim dağıldı. Oy verdin mi?
Yok.
Ben de verdim. Direkt atıp vermedim.
Dayım vermiş. Kim? Abim Atatürk şeyine. Abim de vermiş. Abim burada mı? Gitti mi?
Aha, gitti.
Gitti mi gitmedi mi?
Cisu.
<laughs>
Anneannemin dayımın burada olduğunu haberi yok.
Ha, onlar gitti.
Geldi gitti.
Kız da buradaydı.
Ay beğenmedim kızımı.
He.
Güzel kız. Ön fotoğraftaki gibi asla alakası yok.
Böyle Yaşlı ya.
Aa değil.
Yaşlı
Hı hı. Değil. Vallahi değil. Ben de öyle diyordum. Ay diyordum çok çirkin bu ne böyle diyordum da.
Ben, ben söyledim valla.
Güzel yakından. Ha. Öyle şeyde görüntüde güzel görmedim ben de.
Ama yakından yüzde çıtı pıtı güzel.
Kırkı geçmiyor kadın.
kırk iki kırk üç vardır tabii canım. E, ulan ben kırk altı yaşındayım, kırk yedi yaşındayım ya. Olacak tabii, ne olacak?
Güzellik merkezi var o kadar.
Hiç alnım, alnı falan hiç geniş değil o kadar. Fotoğrafta ne kadar büyük o
Valla bana çok yaşlı geldi. Bilmiyorum, ben hiç beğenmedim.
Canlı görünce değişecek fikrin ama. Benim de öyleydi çünkü.
Ya.
Gözleri çok güzel, masmavi.
Hmm.
Benim de ilk fikrim öyleydi.
Evlensin bari.
Hiç beğenmiyordum.
Masmavi değil mi gözleri?
Ha, evet. Gözleri zaten.
Ya. Ben ilk valla beğenmedim de bilmiyorum tabii görsem. Kim fotoğrafta güzel çıkıyor mesela.
Ay çok çirkin çıkıyor çıkmış fotoğraflar.
Evet.
Evet ben çirkin beğenmedim yani. Güzel gösterdiği gibi böyle ne dedim. Dayana sorarım ne yapıyor salak.
İyi bari ya,
Teyze sen bunu başka bul dedi.
Alakası yok yani.
Ben de öyle dedim.
Gerçekten.
İskender'in haberi olsa beni bırakmazdı diyorlar ama sen bilirsin.
Sen söyle erkek gözüyle nasıl?
Ya bu nasıl bir İskender aşkı, ben anlamadım vallahi.
Ben ilk defa gördüm değil mi?
İlk defa canım görüntülü konuştuk ya.
<laughs> İyi kadın değil, güzelliğini soruyorsun. <laughs>
Var mı? Ha. E, evet, evet.
Allah sahibine bağışlasın. <laughs>
Yanına, yanına yakışıyor yani erkek.
E, annenin haberi yok. E kaç gündür burada ya abin.
Ne işi olur bunun seninle? Ben neden ne işim
Dün mi?
Anneannemle biri yok işte.
Hayır.
Yo var.
Bugün geldi. Urla'ya uğramışlar.
Hmm.
Urla'da oy kullanmışlar.
Ne var burada bekleyeceğim?
Geldiler. Naz.
Neticede senin de bazı kabiliyetlerin var.
Sakın anneannene söyleme dayının geldiğini ha.
Anlamana gerek yok.
Hadi
E sonuçta birbirimizi tam olarak tanımıyoruz.
Tamam.
güzel.
Gerek de yok zaten. Bak yirmi dört oldu.
Dedi küçük yaş evde çalışıyorsunuz söyleme diye.
Bence gerek yok. Evet, ben bu işe kaldım.
Geldi.
<laughs> Pembe gibi.
Hatta var ya benim şu divan altı çıktı, kırıldı.
Evet. Yaza geldik.
Düştü mü?
Tamamen düştü.
Kadın mı?
Kırıldı.
<laughs>
Kırıldı.
Aslan da hiç beğenmemiş belli.
Baba niye benim
Kadın mı?
Aradım Osman'ı.
haberim?
Dedim böyle böyle kursa geliyor altı yetmine emlakçı kursa.
Baba benim.
Dedim hani geldin buralarda mısın? Dedim divan kırıldı. Dönüşte gelince şey yapar mısın, çakar mısın onu dedim.
Benim elimde sağlam yaptıysan hiçbir şey yapmam.
Kursum bitti benim dedi. Evdeyim dedi, geleyim istersen dedi.
Ya böyle manyak.
Kullanmıyor ki.
İyi dedim ben de. <laughs> Geldi. Onu çaktı. O da oturuyordu burada. Abim gördü şimdi onu.
Var benim şey yok.
İşin özeti Karahan gelecek.
İçeride de annem var dedi.
Ben sana yapmışsın bana yeter.
O da tembih ediyor bana sakın annene söyleme diyor.
Sen, sen onu uğraş yapma.
Anne girdi kapıdan.
Öyle mi?
E, anne saklan saklan dolaba diyor.
İnat.
Seni geliyor şimdi sakın ha diyor.
Sen sürekli bana
Girdi odalara bakıyor vallahi saklanmıştır da bu diyor. Yok yok bir şey.
Şaka değil ki.
Buraya ne açılıyor biliyor musun?
Bütün
Nereye?
Buraya.
mekanlarımıza baskın
Kuaförün oraya.
Özey, Özey'in yerine.
Bilmiyorum.
Özay'ın oraya.
Her gün akşam ateş yakıyorlar orada.
Hmm. Kapının önünde ateş yakıyorlar. Arabaları dizmişler son model.
Oo.
Bir de şey olmuyor burası. Otogaleri falan.
Ha.
Ben anlayamam ama
Ama kendi arabaları ya eski arabalar.
Şu kadarcık şeye mi güveniyorsunuz?
Güzel arabalar, kaliteli arabalar da kullanılmış arabalar.
Sizi korusun diye. Ya Devran on derece içini dışını herkesten iyi bilir.
Olur olur.
En iyi yaptığı
Her şey olabilir.
yüz elli bin lira aylık kira verip de kim tutabilir ki orayı?
iş ya. Bilgisayar,
Yüz elli mi?
yüz elli işte.
yüz elli.
Yüz be
Oha.
yüz mü?
nasıl yüz elli?
yüz elli.
Yüz.
Ama o yattığı yerden
yüz elli diye biliyorum.
Tamam yüz olsun. Ne kaldı?
Kim?
Aşkı.
Aşkım.
<laughs>
Tamam teşekkürler bilgi paylaştığın için.
Böyle bir şey işte.
Teşekkürler abi.
Kimin aşkı?
Komşuların uyum sağlaması lazım
Anamı.
Anamı.
Anamın.
<laughs>
Ne diyor? Okumadan önce söylersin.
Gerçekten bir şey çıkıyor
Bok.
Çok yaramaz aslında. Çok yaramaz.
Hani senin aşkındı ya.
Hmm.
Annene mi verdin?
Ya annemin aşkı zaten.
Ha. Ben de senin biliyordum.
Düşünmen bile lazım.
Ya ne tuhaf bir adam yaptı ya.
Demek verdin babana.
Ben nasıl yapayım?
Bunların kafası yok mu abi acaba?
Ama hala bir kurtulma şansınız var. Eğer taşınmanıza yardım etmemi
Mama.
Alabilir miyim?
istiyorsanız
Aşkın yirmi dakika bir şey bir şey yazıyor.
makul bir anlaşma karşılığında dışarıda bekleyen
Sen okumayı öğrendin galiba.
Evet.
çok sadık bir arkadaşa
Birleştiriyor.
Okula başlamadan okumayı öğrendim.
emanet edebilirim.
Ne güzel.
Yani işte iki, iki heceli böyle şeyleri okuyabiliyor.
Okulu bıraktım başlamadım.
Hani çok uzun okuyamıyor.
Benim adımı yazıyordu işte en son.
Ece.
İki sene, bir sene, geçen sene. Geçen yazın işte.
Asya.
Birçok şeyi biliyor. Dede, baba, Mert, Mete onları yazıyor. Aslı yazıyor, Aslı yazıyor.
E direkt alsınlar ama ikinci sınıf onu. <laughs>
Ne bileyim ne, ne anten bir ara öğretmiştim. Onu okuyordu.
Yasemin
An, ne, işte
İstediğim
Şunu
neleri.
böyle olması gerekiyor.
istiyorsun.
Koli bulalım koli.
Ne yapıyorsun sen?
Karton bul Ece.
Ne zaman geldik yine bu konuya?
<laughs> Benim kafa orada.
Sami'ye söyleyelim.
Şey mi? Büyük, büyüklü küçük lazım değil mi?
Vallahi.
Dediğimi yap.
Evet.
yüz bire söyleriz.
Sen orayı söyle.
Evet.
Ben A V M'yi söyleyeyim.
Ece büyük evet karton. Bir an önce tek tek mutfak eşyalarımı koyayım.
Orada iş var mı? A V M'de.
Var. Nereye arıyorlardı? Ayakkabıcı.
Ya as aslında bu ayakkabıcı arıyorlardı da.
Galiba kullanmayacaksın değil mi?
O da ağız burun kıvırdı. Normalde bugün anlaştık, konuştuk diyelim. otuz anlaştık. Ertesi gün dedi işte dedi, senin dedi deneyimi yok dedi, yirmi ikiden başlatırım yaptı. Benim de canım istemedi şahsen ağzını kıvırdığı için. Daha sonrasında bana dedi, daha sonrasında
Sana mı dedi?
Senin deneyimin var ama.
daha sonrasında aradı. İşte dedi, o güler yüzün için dedi yirmi beş olsun dedim. Madem böyle bir şey yapacaktın hani niye yani neden güler yüz olayını falan karıştırıyorsun? Ben hiç canım istemedi ondan sonra zaten böyle muhabbet yapınca. Şey ya, kişiye ait ya.
Arkadaşlar buna bıktım ya.
Ne yapıyorsun ben merhaba.
Buradayım anne. Son çare.
<sighs>
Bakalım.
O istemiyor ki satış danışmanıdır bilmem nedir istemiyor.
Bak bunu veriyorum. Aa ben sana bunu niye vereyim?
Kim?
Ben deli değilim arkadaşlar.
İstese bir sürü var iş.
İlk kucağıma alıyorum.
Allah inandırsın, ben hiç istemiyorum.
Evet dersen.
Hiç çalışasım yok yani. Hiç neden böyleyim ya?
<coughs> Bu nasıl bir?
Zor.
Ya zor değil aslında. Ba- Başlasam belki atlatırım.
Biliyorum şimdi. Sen anlaşmayı yaptı, en basit gitti.
Yani.
Sana ne ya? Sana Sen halen karşındaki olduğunun farkında değilsin herhalde.
sekiz ay çalıştım yani sonuçta. Gayet de güler yüzlüydüm.
Öyle mi?
Gelenler hep öyle söyledi yani.
Tabii abla normalde de öyle canım.
Evet. Yani
Bu arada gelin kızımız da Aslan Burcu'ymuş.
biliyorum. Nasıl aslan ben şaşırdım.
Ay. <laughs>
Aslan olamaz değil mi? Aslan dedi.
Aslan kükrüyor dedi abi. <laughs>
Ben de kaplan yaptım. <laughs>
Demek ki polis geldi.
Bana, beni tanıştırmazlar, beğenmedim ya.
Şimdi diğerine bu tırnağı diyorum.
Dedim ki şey ben sana uçur.
Çıkar yanım bunu.
E verelim onu da artık.
Evet.
Anne birinci sınıfa ver lütfen ama. Ha.
Ha ha
Anne.
Yalvarırım. Yalvarırım.
ha.
Hemen vereyim anne. Verdim gitti. Telefonu getirir misin?
Verdim gitti.
Ha Allah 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 Allah.
Dur.
Lütfen.
Oyunu böyle oynamış, ekranı kaydetmiş, YouTube'a yüklemiş.
Aynen.
Kocam. yirmi dakikaya evdeyim diyor. Su, suyu ısıt ağzı. Salak bu adam ya. Vallahi aptal ya.
Neredeydi ki o?
Salak.
Neredeydi ki?
İşte.
Espri yapıyor yani aklı işte.
Ha.
Anne bir şunu verir misin?
Al anneciğim. Ama ben evde değilim diyeyim. <laughs>
Dilekteyim de. Tamam de Dilek ısıtıyormuş. <laughs> Sana de.
Evet.
Anne şu anda video açık yalnız.
Hadi ben ısıtıyorum size. Hadi gidiyoruz evden.
Nereye aç?
Kalkın.
Bu ne? Bu ne?
Sakın YouTube'a yükleme ha.
Yüklemeyeceğim, sileceğim zaten.
Allah'ın belası. Ay bütün özel hayatım dışarı şeylerde, <laughs> telefonlarda.
Anne size gidiyor ama diyor.
Ama sil onu vallahi yükleyiverir.
Yok suyu ısıttım yok bilmem ne. Asya ne yaptın? Asya.
Elinden telefon almasaydın.
Geçen onu oynuyorduk ya.
Ha?
Geçen onu oynuyorduk.
Oyna ya, ne yapayım?
O neden?
Ben de oynarım.
Oynayacağım zaten.
Galeri, anne galeriye gir. Oradan siliniyor.
Sildim. Dur bakayım. Bir dakika.
Ha, Allah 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 Allah. Çıldırdı.
Son dakika ne olmuş gene? Cezaevine girdi.
Yani yana diyor.
Kim?
Kim?
Yok.
Girmişti zaten adam cezaevinde zaten.
Evet.
Anne benim karnım aç.
Bir daha mı girmiş? Çıktı bir daha mı girmiş?
Anne benim karnım aç. Anne benim karnım.
Ne?
Makarna yiyecek mi?